Merhaba sevgili gençler. Bugün karekök ifadelerin yaklaşık değeriyle ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Kök kırk sayısı hangi ardışık iki doğal sayı arasındadır? Bunlarda ne yapıyorduk bakın, kök kırk yazıyoruz şöyle değil mi bakın. kırktan önce gelen en büyük tam kare sayı otuz altıdır değil mi? Yazıyorum. kırktan sonra gelen en küçük tam kare sayı da kırk dokuzdur bakın. O zaman şunun değeri kaçtır gençler? altıdır. Bunun değeri kaçtır? yedidir. O zaman altı ile yedi arasındadır diyebiliriz. Aşağıdaki sayılardan hangisi on ile on bir sayılarının arasındadır diyor bakın değil mi? Şimdi bakın on ile on bir sayılarının arasında bakın. on kök yüz demekti değil mi? on birde kök yüz yirmi bir. Demek ki bu sayı bakın x dersem şu şekilde olmalı değil mi? Bakın şurası yüz yirmi bir. Bakalım e, doksan iki sol tarafında kalır. yüz otuz altı sağ tarafında kalır. yüz yirmi beş yine kök yüz yirmi birden büyüktür. O zaman kök yüz yirmi tam bunların arasındadır. Yani kök yüz yirmi bire daha yakın bir değerdir. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Cemal kareli kağıtta verilen sayı doğrusunda P noktasının kök yirmi yedi birim sağ tarafında bir nokta işaretlemek istiyor. Buna göre Cemal hangi doğal sayılar arasındaki bir noktayı işaretlemelidir bakın. Kök yirmi yedi bakın gençler. Kök yirmi yedinin biz ilk önce değerini bulacağız. Doğru mu bakın? Kök yirmi yedi. Bakın kök yirmi yedi şurası yirmi beştir. Şurası da kök yirmi yediden sonra gelen en yakın otuz altıdır değil mi? Şimdi o zaman ne olacak? beş ile altı arasında bir değer olması lazım. Doğru mu? Kök yirmi yedinin. Yani beşten büyük, altıdan küçük olacak. Değil mi? O zaman cevabımız Bursa olmuş olur. Dördüncü sorumuzda soru çözümümüze devam edelim gençler.
Mert yukarıda uzunluklara verilen kağıt şeritleri ucuca ekliyor. Buna göre oluşan şeritin uzunluğu bakın yaklaşık kaç metredir diyor değil mi bakın. bir artı iki üç metre var değil mi bizim elimizde? üç metreden fazla olmak zorunda bakın. Şimdi bakın şu kök üç ifadesi burası kök dört olmuş olsa iki mi olur? ikiye yakın bir değerdir, doğru mu? O zaman üç artı ikiden yaklaşık değerimiz beş metre olmuş olur. Beşinci sorumuzla devam edelim. Sayı doğrusu sekiz ile on bire karşılık gelen noktaların arası dokuz eş parçaya ayrılmış diyor değil mi bakın? Buna göre ok ile belirtilen noktaya karşılık gelen sayı hangisi olabilir diyor bakın. Değil mi? Şimdi bakalım sekiz ile on bir arası dokuz eş parçaya bölünmüş değil mi bakın? E sekiz ile on bir arasında üç sayı olduğuna göre her üç birim bir sayı olacak değil mi bakın? bir, iki, üç. Şurası ne olacak o zaman? dokuz. bir, iki, üç. Burası ne olacak o zaman? on. bir, iki, üç, on bir. Demek ki bakın bizim bu sayımız dokuza daha yakın bir sayı, doğru mu? dokuza daha yakın bir sayı olmak zorunda değil mi? E, dokuza daha yakın. dokuz demek kök seksen bir demek değil mi? E, kök seksen bire en yakın sayı nedir? Kök seksen üçtür diyebiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda bazı uzunluklarla ilgili tahminler verilmiştir. Buna göre hangi tahmin gerçek uzunluk değerine yakın değildir bakın. Bir kalemin uzunluğu kök iki yüz değil mi? Kök iki yüz. Bu nedir? Yaklaşık kök yüz doksan altıdan yaklaşık on dört santimetre. Evet, bir kalemin boyu on dört santimetre olabilir. Bir karışın uzunluğu burası dört yüz olsa yaklaşık yirmi santim. Evet, bir karışımızın uzunluğu yaklaşık yirmi santim olabilir. üç katlı bir binanın yüksekliği üç yüz yetmiş dokuz metre. Bakın bu on dokuzun karesi olmuş olsa on dokuz metreden yüksektir. Bu yaklaşık yirmi metre diyebiliriz, dört yüze yakın veya yirmi ile on dokuz arasında bir değer diyebiliriz. Sınıf kapısının yüksekliği kök yirmi sekiz metre. Bakın kök yirmi sekiz metre, bakın şurası yirmi beş olsa beş metre mi olur? beş Metreden büyük. Evet, bir kapının boyu beş metreden büyük olamaz. O zaman cevabımız Denizli olmuş olur. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki sıralamaya göre üçgen yerine kaç doğal sayı yazılabilir diyor bakın, değil mi? Şimdi bakın bu değer kök yüz yetmiş beş üçgenden büyükmüş. Üçgen de kök kırktan büyükmüş. Doğru mu? O zaman biz kök kırktan sonra gelen tam kare sayılara sırasıyla baka baka gideceğiz değil mi? Bakın ne olacak? Kök kırk dokuz gelebilir değil mi? Anlayın diye net bir şekilde yazmaya çalışıyorum. altmış dört gelebilir. Bunun değeri nedir mesela? Bakın yedidir. sekizdir. seksen bir gelebilir. dokuz olur. Kök yüz gelebilir. Doğal sayıları yok, on olur. Kök yüz yirmi bir gelir. on bir olur. Değil mi? Kök yüz kırk dört gelir. on iki olur. Kök yüz altmış dokuz olur. on üç olur. Kök yüz altmış dokuzdan sonra bakın gençler bize ne gelmiş olur? Kök yüz doksan altı olur değil mi? on dört. Ama kök yüz doksan altı kök yüz yetmiş beşten büyük sayı olduğu için bunu saymıyorum. O zaman ne oluyor? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane doğal sayı yazılabilir. sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sekiz ile dokuz sayılarının arasında değildir diyor bakın. Şimdi sekiz ile dokuz. sekizin değeri nedir? Kök altmış dört müdür? İle dokuzun olması için kök seksen bir. Bakalım e, altmış sekiz arasındadır. Kök yetmiş dört arasındadır. Kök seksen arasındadır. Fakat kök seksen beş sekiz ile dokuz arasında değildir. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yukarıdaki A B C D karesinin alanını vermiş. B E F G karesinin alanını vermiş. A E'nin uzunluğunu istiyor bizden burayı değil mi? Bakın. Şimdi A B C D karesinin alanı kök otuz beşmiş. G F E B de sekizmiş değil mi? Bakın. Şimdi kök otuz beş demek ne demektir gençler? Kök otuz beş yaklaşık olarak altı santimetredir o zaman değil mi? O zaman kök sekiz de yaklaşık üç demektir. Doğru mu?
üçe yakın bir değerdir. Bu da beşe yakın bir değerdir. Doğru. Değil mi? Şurasının yaklaşık değeri beştir. Burasının yaklaşık değeri de üçtür. O zaman pardon beş diyorum, altı, özür dilerim. E, o zaman yaklaşık değeri altı artı üçten cevabımız dokuz olmuş olur. onuncu sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadeler hangisi yanlıştır diyor bakın. Kök kırk altı sayısı altı ile yedi arasında yediye yakındır. Evet doğru. Neden? Çünkü bu kök kırk dokuza daha yakındır. Kök elli bir yedi ile sekiz arasında yediye daha yakındır. Neden? yediye daha yakındır. Evet doğrudur. Neden? yedi olduğu için kök kırk dokuzdur. E, kök elli bire iki birim vardır. Doğru. Kök seksen bir sekiz ile dokuz arasındadır. Evet. altmış dört ve seksen bir olacak değil mi? Bakın. Şöyle bakalım. altmış dört, seksen bir. dokuza daha yakındır diyor. Bakın dokuza on birim var. altmış dörde yedi birim var. O zaman bu normalde sekize daha yakın olması lazım. Cevabımız Ceyhan olur. Yanlış olmuş olur. on birinci sorumuza devam edelim. Her birinin kütlesi kök beş kilogram ve kök sekiz kilogram arasında olan iki kavunun toplam kütlesi kaç kilogram olabilir diyor bakın değil mi? Şimdi bakın bu kök beş yaklaşık değeri nedir? Kök beşin bakın. Burası kök dörttür. Kök dokuz gelir bundan sonra. iki ile üç arasındadır değil mi? Değeri. Kök sekiz dediğimiz zaman da yazalım şuraya. Şurası kök dokuz olacak. Şurası da kök dört olacak. Bakın bu da iki ile üç arasında bir değer. Doğru mu? Yani bu ne demek oluyor? Bu iki bir kavunun kütlesi iki ile üç arasında yani. En küçük yani ikiden büyük olacak, üçten küçük olacak değil mi? Şimdi e, bu iki kilogram olarak kabul etsek bunu bakın. iki kavun dört kilo yapar değil mi? üç kilogram kabul etsek en fazla iki kavun altı kilo yapar. E, dört ile altının arasındaki değer nedir? Yaklaşık olarak beştir diyebiliriz.
Kök yetmiş beş büyüktür kare demiş değil mi bakın. Buna göre demiş kare yerine yazılabilecek bakın en büyük doğal sayı diyor değil mi? Kök yetmiş beş bundan büyükmüş değil mi bakın. O zaman biz ne yapacağız? Kök yetmiş beşten önce gelen en büyük tam kare sayı. Yani en büyük tam kare sayı nedir? Kök yetmiş beşten önce gelen altmış dörttür. Onda değeri nedir? sekizdir. Cevabımız Adana olmuş olur. on üçüncü sorumuza bakalım. Emre'nin uzun atlama yarışında atladığı mesafe resimde gösterilmiştir. Buna göre Emre'nin atlama yaptığı mesafe metre birimi ile hangisi olabilir diyor bakın değil mi bakın. Şimdi normalde burası kaçmış toplam bakın. Toplamda üç metre, doğru mu? Ama Emrah üç metreden daha az atlamış değil mi? Daha az. Peki üç metre dediğimiz zaman kök dokuz mu olmuş olur gençler? Değil mi? Ama üç metrede yakın olduğu için cevabımız ne olur? Kök yedi olmuş olur. on dördüncü sorumuza bakalım. Alanı on yedi santimetre kare olan bir karenin çevre uzunluğu hangisine en yakındır? Bakın. Kök on yedi bakın. Bunun yaklaşık değeri dört müdür? Çünkü burası on altı olsa dört olacak değil mi yaklaşık değeri? Hangisine en yakındır diyor bakın. dört çarpı dört olacak çevresi on altı. Yaklaşık on altıdır diyebilirsiniz. Veya şu şekilde de yapabilirsiniz bakın. Bu dörtten büyük bir değerdir, doğru mu? dört, dört, dört kenarların toplamı on altı olacak. En yakındır diyor bakın. Cevap on sekizde olabilir diye. Ama en yakın dediği için cevabımız o on altı olmak durumunda. on beşinci sorumuza ve son sorumuza geldik gençler. Yukarıdaki sıralamada verilen A ve B ardışık bakın. Ardışık iki doğal sayı olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor bakın. yüz elliden önce gelen en küçük tam kare sayı nedir? yüz kırk dörttür değil mi? yüz elliden sonra gelen en küçük tam kare sayı yüz altmış dokuzdur. O zaman burası ne olacak gençler? on iki. Burası ne olacak? on üç. O zaman A artı B toplamı yirmi beş olmuş olur. Kendinize dikkat edin gençler. Hoşça kalın.